Gencecikti. Daha 35 yaşındaydı. Hayallerine kavuşmanın mutluluğunu yaşıyordu ancak kolon kanseri onu bu hayattan koparıverdi. Hem de ödül alacağı gün verdi son nefesini. Ödül alacağı açıklandığında bilinci kapanmış, ödül gecesi ise son nefesini vermişti. Bazı insanlar vardır, çok etkiler insanı. Sonra araya zaman girer, görmezsin, bilmezsin, nerede ne yaptığından habersizsindir. Yıllar geçer, birden aklına düşüverir ve bir bakarsın ki o insan artık hayatta değil. İşte Ayşen Aydemir bu hissi yaratıyor insanda. Tabutta Rövaşata filminin yıldızıydı. Ahmet Uğurlu ve Tuncel Kurtiz'le beraber çok başarılı bir işe imza atmıştı. Hürriyet'e konuşan Derviş Zaim şöyle demişti onun için. Öfkeliyim çünkü Ayşen bir tek Tabutta Rövaşata'da oynadı. Çok mu yeteneksizdi bu kız? Hayır, aksine en yeteneklisi, en iyisiydi. Ama filmlerde rol almak için gereken o bayağı ilişkilere girmedi. Ortalama olanın prim yaptığı bir yerde oyunculuk yapmaya çalıştığı için tanıyamadınız onu. Zaten o ortalamanın dünyasında var olamazdı. Ayşen Aydemir 1964 yılında İstanbul'da doğdu. Galatasaray Lisesi'ni bitirdi. Sonra Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümünü kazandı. Bir süre Mimar Sinan Üniversitesi Sahne ve Gösteri Sanatları bölümünde okuduktan sonra Amerika'ya gitti. Santa Monica'da tiyatro eğitimi aldı. Orta Oyuncular Tiyatro Topluluğu bünyesinde bir dönem oyunlarda yer aldı. Ferhan Şensoy ile birlikte çalıştı. 1996 senesinde Açık Radyo'da Anma Hikaye adlı programı yaptı. Ayrıca aynı radyoda haber spikerliği görevini de üstlendi. İlginç işler de oldu bu radyoda. Ayşen Aydemir o günlerde Açık Radyo'da Bukowski'nin The Most Beautiful Woman in Town öyküsünü okudu. Fakat öykünün RTÜK kurallarının dışında olduğu söylendi ve Açık Radyo geçici olarak kapatıldı. Ayrıca Açık Radyo'da intro olarak duyulan kainatın tüm seslerine, renklerine ve titreşimlerine açık radyo sesi Ayşen Aydemir'e aitti. Ayşen Aydemir en büyük çıkışını 1996 senesinde Tabutta Rövaşata filmiyle yaşadı. Bu filmde başrol karakterlerden biriydi. Bağımlı bir kadını canlandırıyordu. Film Altın Portakal'da en iyi film ödülüne layık görüldü. Ayşen gerçek hayatta yetenekliydi ancak göz önünde olmayı pek sevmiyordu. Magazine düşse farklı rollerde oynayabilirdi ama onun tercihi bu değildi. Kaliteli işlerde yer almak istiyordu. Ancak kolon kanserine yakalandı. Oyunculuk yaparken bu hastalıkla mücadele ediyordu. Tam 6 yıl savaştı. Ancak 26 Eylül 1999'da yaşam savaşını kaybetti. Üstelik ödül alacağı gün. 35 yaşındaydı. Hayalleri için Türkiye'de kalmıştı. Hayallerine ulaştı mı bilemeyiz ama bizlerin hafızasında unutulmayan görüntüler bıraktı. 2019 yılında Ayşen Aydemir'in hayatını anlatan kısa bir belgesel yayınlandı.
23 dakikalık Ayşen isimli bu projenin yönetmenliğini Hüseyin Cem Karataş üstlendi. Yaşasaydı Tabutta Rövaşata filminde gösterdiği başarıdan dolayı Hüseyin Alemdar'ın elinden ödül alacaktı. Ancak o gün hayatını kaybettiği için ödül almaya kardeşleri Zeynep ve Elif gelmişti. Ödül töreninde yaşananlar 7 Ekim 1999'da Hürriyet gazetesinde şöyle anlatılmıştı. Yeşilçam sokakta öğle saatleri. Hüseyin Alemdar ödül heykelciğini vermek için Ayşe'nin kız kardeşleri Elif ve Zeynep'i bekliyor. Geliyorlar. Yok denecek kadar küçük tören hemen bitiyor. Söylenecek pek bir şey yok. Herkes bir şeyi incitmekten ürker gibi kısık sesle güzel anılardan söz ediyor sadece. Ne alkış sesi var ne de flaşlar patlıyor. Söylenecek ne olsun? Ödülün haberini verecekleri gün Ayşe'nin bilinci kapanıyor. Alacağı günde gözleri. Alemdar keşke töreni bir gün öne alsaydık diyor. Elif ve Zeynep ödüle hep bir daha dokunmak istiyor. Belki bir defasında olsun Ayşe'nin de avuçları hisseder. Zeynep onun gülümsemesini görüyorum sanki diyor. Hayat yine geç kalıyor. Denizi kucaklamak, kitapları yutmak, hep güzel şeyler anlatmak istiyor Zeynep. Denizi kucaklar gibi yüzerdi diyor. Kitapları yutar gibi okurdu. Elif, Ayşe'nin planlarından bahsediyor hala. Bir radyo tiyatrosu yazıyormuş. Hastalığı atlatınca diyormuş son gecesinde. Tiyatroya yeniden başlamak lazım. O gece perde kapanmış. Zeynep gözlerinde şıkır şıkır bir ışıkla anlatıyor. Nesrin Topkapı'nın hayatını oynamasını teklif etmişlerdi. Çok güzel dans ederdi. Oryantal dersleri de alırım belki diyordu. Sonra o proje kaldı. Propaganda filmi için görüştü. Ama Meltem Cumbul'a verdiler rolü. Neden öyle oldu bilmiyorum. Zeynep ve Elif ödül heykelciğini alıp Yeşilçam sokaktan süzülüveriyorlar. Yaşlanmış figüranların iş bekleyen yeni yetme artistlerin arasından geçiyorlar. Ödülü evin neresine koysak diye konuşuyorlar. Ayşen nereye koyardı bilemiyorlar. Gazetedeki gülümsemenin ardında bu kez hakikaten can yakan bir hikaye var. Bitmiş ama tamamlanamamış bir hayatın, hayalin hikayesi. Ayşen Aydemir isteseydi yapabilirdi. Genç, güzel, yetenekli ve eğitimliydi. Niye yapmadı? Talk show'lara çıkıp birkaç ipe sapa gelmez soruyu cevaplayacaktı. Önemli insanlarla aynı fotoğraf karesine girmek için birkaç kişiyi itekleyecekti. 3 şuh kahkaha, 5 saçma demeç yeterdi. Ama bazıları bunu yapamaz. İstese bile yapamaz. Ayşen Aydemir galiba onlardandı. Aslında Ayşen vazgeçmeyişin bir öyküsüydü. Galatasaray Lisesi, Boğaziçi Üniversitesi, Santa Monica derken Türkiye'ye gelmişti. Önce turist rehberliği yaptı.
Rol almak kolay değildi. O da yeniden Amerika'ya gitmeye karar verdi. Ancak Amerika ona hayal kırıklığı yarattı. Derviş Zaim 1999 tarihli Hürriyet gazetesine şöyle anlatıyordu öyküsünü. Tiyatro için ABD'ye gitmek istedi ama pastacılık yapmaktan başka şansı yoktu. Pastacı olduğunu kanıtlamasını istediler. Olmadı. Gitti, geldi. En sonunda konsolosluktan malzemeni getir bize baklava yap, kanıtla dediler. Yaptı da ama konsolosluk baklavayı beğenmemiş. Ayşen ABD'ye gitmemeye o gün yemin etti. Ayşen arkadaşları içinde çok sevilirdi. Hakikatli kızdı. Neşeliydi. Sıcakkanlı ve samimi. Dostları için neşeydi. O bu dünyadan göçüp gittiğinde neşeyi de yanında götürmüştü adeta. Hayali bu kahpe dünyanın gidişatını değiştirebilmekti. Onun hikayesi yarım kaldı. Acı ve özlem kaldı geriye. Ölümü can yaktı belki. Ancak ardında tatlı hikayeler bıraktı. Onu tanımak isteyenlere hep güzel şeyler söyledi. Kimseyi kırmadı, kimseyi incitmedi. İncindiğinde bile gülmeye devam etti. Acısıyla tatlısıyla bir Ayşen Aydemir geçti bu hayattan. İyi ki geçti.